Tüm katılımcılara başarılar diliyorum. Finalleri ben de iple çekiyorum.
Yani şirketimizin böyle bir turnuva düzenlemesi, organizasyona katılmış olması çok güzel oldu.
Bomboş pozisyonda ve yine posterlik bir smaç izletiyor bize.
Ceza sahası içine girdi. Şut geldi ve gol!
Yine hayatımda birçok ilke imza atan yine Yıldız Holding'de oldu bu da. O yüzden benim için ekstra anlamlı.